Mitoloji nedir? Yunanca mitos yani masal, hikaye ve logos yani söz kelimelerinden oluşan mitoloji, sözlük anlamı olarak bir din veya bir halkın kültüründe tanrılar, kahramanlar, evren ve insanın yaratılışı ile ilgili tüm sözlü ve yazılı efsane birikiminin ve bu efsanelerin doğuşlarını, anlamlarını yorumlayıp inceleyen ve sınıflandıran çalışmalar olarak açıklanmaktadır. Kısacası mitoloji, efsaneler bilimi anlamına gelir. Mitolojiyi incelerken bölgelerine göre sınıflamak doğru olacaktır. 1. Asya mitolojisi, 2. Avrupa mitolojisi, 3. Amerika mitolojisi, 4. Avustralya ve Okyanusya mitolojisi, 5. Orta Doğu mitolojisi. Günümüzde mitoloji denildiğinde en çok akla gelenler: Yunan mitolojisi, Roma mitolojisi, Mısır mitolojisi, İskandinav mitolojisi, Türk mitolojisidir. Yunan mitolojisi, bu mitoloji eski Yunan dininin temelini oluşturur. Yunan mitolojisi, Antik Yunan'da evrenin yaratım süreci, tanrı, tanrıça ve kahramanların yaşayışlarını konu edinen hikayeleri içerir. Ayrıca günümüzde ulaştığımız kaynaklar bu masal ve efsanelerin o dönemde mitos yazarı diye tanımlanan derleyiciler tarafından oluşturulan yazılı halleridir. Yunan tanrılarını Romalılar da kabul etmiş ve farklı adlar kullanmıştır. Yunan mitolojisi yüzyıllar boyunca sanata ve edebiyata ilham kaynağı olmuştur. Roma mitolojisi, doğaüstü ya da mucizevi unsurlara sahip olsalar bile tarih boyunca geleneksel anlatımlar ön plana çıkmıştır. Roma mitlerinde önemli olan tema kahramanlıktır. Yunan mitolojisinin tanrıları, konuları ve efsaneleriyle benzerlik gösterir. Mısır mitolojisi. Eski Mısır tarihi boyunca sık sık tanrı inancı değişmiştir. Her köyde farklı bir tanrıya inanıldığı dönemler olmuştur. Mısır'da kralların tanrılığı söz konusudur. Tarihin en ünlü tanrılarını listelersek Osiris, Osiris'in karısı Isis aynı zamanda kardeşidir. Bu ikisinden doğan Horus. Mısırlılar Osiris'in ölümünden sonra dirileceğine inanıyorlardı. Ölen kralların ve tanrıların mezarlarını görkemli bir şekilde inşa ederlerdi. Büyük piramitler güçlü kralları için yaptıkları mezarlardır. Mısırlılar öldükten sonra dirilişe inandıkları için her mezarın içine günlük kullanım eşyası, takıları, mücevherleri, hazineleri ve günlük olarak yiyecek, içecek koyarlardı. Kralların mezarlarını ise bunların yanı sıra dirildikten sonra onların hizmetini görmeleri için küçük heykelcikler koyarlardı. İskandinav mitolojisi.
İskandinav toplumlarının Hristiyanlık öncesi dinleri, efsaneleri ve inanışlarından beslenir. Efsaneye göre bütün canlı türlerinden önce Ginnungagap denilen bir boşluk vardır. Bu uçurumu Yunan mitolojisindeki kaosa benzetebiliriz. Bu boşlukta 9 dünya hayat ağacı Yggdrasil üzerinde yükselir. Bu dünyaların isimleri Niflheim, Muspelheim, Midgard, Asgard, Vanaheim, Jotunheim, Alfheim, Nidavellir ve Helheim'dir. Kuzeydeki soğuk ve karanlık diyarın adı Niflheim, güneydeki sıcak ve aydınlık diyarın adı Muspelheim'dir. Türk mitolojisi kaynağı Türk halklarının inandıkları efsanelerdir. Altay Yakut Türklerinin Yaratılış Destanı, Hunların Oğuz Destanı, Göktürklerin Ergenekon ve Bozkurt Destanı gibi diğer Türk destanları genel olarak Türk mitolojisidir. En eski mitolojik hikayelerden biri olan Dede Korkut hikayelerinin orijinal kayıtları Vatikan ve Dresden kütüphanelerindedir.